Selamlar herkese. Bugün Yezd'den ayrılıyorum. Umarım. Sabah İsmail'in evinden ayrıldım. Sabah dediğim bir yarım saat önce İsmail'in evinden ayrıldım. Sessizlik Kulelerine doğru sürdüm. Ben Sessizlik Kulelerine Yezd'de bulunduğum sürede bir kere gelmeyi denedim ama kapalı olduğu için geri döndüm. Şimdi de yolumun üzerinde, Şiraz'a giderken yolumun üzerinde olduğu için uğramak istiyorum. Açılmasını bekleyeceğim. Açılmasını beklerken de biraz ilerisinde yakında bir park vardı. O parkta oturuyorum. Bir şeyler atıştıracağım. Bugüne çok kötü başladım. Merdivenlerden düştüm çünkü sabah eşyalarımı taşırken. Şu an sol dirseğim çok ciddi ağrıyor. Kuvvet uygulayamıyorum. Boynumun şu arka tarafında çok ciddi ağrılar hissetmeye başladım yeni yeni. Belimde, sol tarafta, bel kemiğimde biraz ağrı var. Başka nerelerde ağrı çıkacak bilmiyorum. Ama sol kolumu uzun süre kullanamıyorum bisiklet kullanırken. Bir de Şiraz'a giderken muhtemelen önümdeki ilk 2 gün hep tırmanış yapacağım. Bugün hava 30 derece görünüyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Ama muhtemelen birkaç saat Sessizlik Kulesi'nde, Sessizlik Kulelerinde veya buralarda vakit geçireceğim. Bu ağrılar ne seviyeye ulaşacak bilmiyorum çünkü. Eğer çok böyle şiddetli aşırı sıkıntı çıkaracak seviyeye gelirse Yezd'den fazla uzaklaşmadan belki bir sağlık ocağına, bir eczaneye falan bir yere giderim. Şimdilik durumlar böyle. Artık bugünden itibaren Şiraz'la aramızda herhangi bir büyük şehir kalmamış oluyor. Yezd, Şiraz'dan önceki uğramak istediğim son şehirdi. Yezd'e uğradım. Güzel vakit geçirdim. Şimdi sırada Şiraz var. Yolda görüşürüz.
Sessizlik kulelerindeyim. Sonunda geldim. Şuraya gelmeden Yezd'den ayrılsaydım çok üzülürdüm. Büyük eksiklik hissederdim. Zerdüştlük ve meşhur Sessizlik kuleleri. Zerdüştlük yaklaşık 3000 yıllık ilk ayete dayalı din olarak biliniyor. Burası da bu dinin cenaze ritüellerinin bugüne işte bize kalan parçaları. Bakın bir burada bir de burada iki farklı kule var. Zerdüştler dört elemente inanan insanlar. Onlar için kutsal toprak, su, hava, ateş ve insan bedeninin öldükten sonra dünyayı kirletmemesi gerektiğine inanıyorlar ve elementlerine ayrılması gerektiğini düşünüyorlar. Buna inanıyorlar. Şimdi tabii bu ritüel, bu cenaze töreni artık gerçekleştirilmiyor. Yıllar öncesinde buna bir son verilmiş. Çünkü eskiden bu kuleler, sessizlik kuleleri şehirden çok uzaktaymış. Ama artık şehir o kadar genişlemiş ki bu kulelerle iç içe gelmiş, iç içe girmiş. Bakın burada kuleler var. Hemen dışında bir 100 veya 200 metre ilerisinde şehir var.
Şu an burada benden başka hiç kimse yok. Sabahın çok erken saatlerinde geldim. Buraya kaçak girdim. Aslında ben kaçak girdim diyorum ama kuleye çıkan iki kişi var. Büyük kuleye çıkan. Onlar da kaçak girdiler. Aslında durum şu. Turistlerden para almak için buraya sözde bir duvar örüp sözde bir giriş kapısı yapmışlar. Ama şuranın arkasında, şu duvarın bittiği yerden itibaren burada yaşayan insanların tamamı oradan giriyor buraya. Yani <laughs> turistler kendilerine gösterilen kapının dışında bir kapı aramazlarsa her zaman çok fazla para vererek giriyorlar. Çünkü örnek veriyorum, İran vatandaşına 10.000 tümense turiste 100 veya 150.000 tümen. 10 veya 15 katı. Neden alternatif yolları denemeyeyim ki? Yani bakın, dediğim gibi şuradan herkes, muhtemelen hiçbir İranlı o kapıdan para vererek girmiyor. Herkes oradan, buranın etrafındaki yollardan giriyor. Bir de biz Zerdüşt neden para versin ki kendi inancına ait bir yere girmek için? Garip İran ve gariplikler. Devam ediyorum. Diğer yerleri de bir gezeceğim. Şu yapı bizim eski köy evlerimizin yapısına benziyor. Taş ve kerpiç. Ama şurada çok daha farklı, çok daha eski bir yapı var. Ona da bir bakacağım. Şurada da biraz da hani tuğlalar kullanılarak yapılmış, biraz da bugüne yakın tarihte yapılmış bir yapı var. Oraya da bakacağım şimdi. Geziyoruz. Zaten merdivenlerden düştüm. Her yerim ağrıyor. Hani biraz burada zaman geçirirsem belki o ağrılar da bilmiyorum geçebilir, hafifler. Devam ediyoruz. Bisikletimi bu bekleme yapılarından birine yerleştirdim. Burada kilitledim. Şimdi şu sessizlik kulelerinden yakın olana çıkacağım.
Yani buraya kadar gelmişken en az birine çıkmak istiyorum. Bir de dediğim gibi biraz daha vakit geçirmek istiyorum çünkü burada aşağı doğru bir yapı yapmışlar. Muhtemelen su için yapmışlar bunu. Bir de burada böyle bir yapı var ama tam olarak amacını anlamadım. Belki de sembolik bir kule yapmışlardır. Yukarıdakine benzer bir şeyin aşağıda semboliğini mi yaptılar acaba bilmiyorum. Burada vakit geçirirken biraz böyle vücudumdaki ağrıların tamamen oturmasını istiyorum aslında. İyiye doğru mu gidecek, kötüye doğru mu gidecek bilmiyorum. Bisikletim şurada. Sessizlik kulelerinden birine doğru tırmanıyorum şimdi. Çıkıyorum. Yukarıda görüşürüz. Çok da zor değilmiş, bayağı kolaymış buradan çıkmak. Biraz da yukarıdan bakalım. Şimdi kulenin tam tepesine çok yaklaştım. Ama burada bir açıklayıcı tabela var, yazı var. Şimdi bu tabelada şundan bahsediyor. Gökyüzü kulesi olarak geçiyormuş bunlar. Öyle anladım. Şu merdivenler eskiden yokmuş. Bunlar turistlerin çıkmasını kolaylaştırmak için, burayı ziyaret etmesine yardımcı olmak için yapılmış. Daha önceden böyle merdivenler yokmuş. Buraya çıkmak o kadar da kolay değilmiş. Bunun dışında buraya insanların ölüleri sadece akbabalar ve solucanlar gibi canlılar yesin diye bırakılıyormuş. Diğer canlıların buraya girmesini engellemek için yüksek duvarlar yapmışlar. Bakın şuralar duvarlar, oranın bir de iç kısmı var. Oraya da gitmeye çalışacağım. Yüksek duvarlar yapmışlar ki diğer leşçi canlılar, kurt gibi, tilki gibi canlılar girip de buradaki ölü bedenleri başka yerlere sürüklemesinler, parçalar alıp götürmesinler. Çünkü akbabalar cesetleri, ölü bedenleri olduğu yerde yiyorlar, olduğu yerde besleniyorlar. Herhangi bir yere taşıma götürme gibi bir durumları yok. Bu şekilde. Bunun dışında bu uygulamanın neden terk edildiğine dair de orada bir yazı vardı. Bakın şehir son 50 yılda o kadar genişlemiş ki. Eskiden bu mezarlar yaşam alanından çok uzaktaymış mesafe olarak. Ama artık çok yakında, dip dibeler. Bakın her yer bina, her yer yapı. Tabii böyle olunca mecburen alternatif bir seçenek olarak artık Zerdüştler de ölülerini gömüyorlar. Bakın mezarlıkta hemen şurada.
Yine buradan uzakta değil yani. Devam ediyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Sonunda asıl mezar yerine geldik. Asıl mezara. Burada yine bir bilgilendirme tabelası var. Bunu okuyup tekrar kamerayı açacağım. Bu geleneğe dair rivayetler var. Yani 1, 2 ve 3 farklı görüş var. Bu ritüelin uygulanması ile ilgili. Onlardan bahsetmişler. Genel olarak da şeyden bahsediyor. Hani 4 element dedim ya. Cesedin çözülmesi gerektiğine inanıyorlar. Genel olarak bundan bahsediliyor. Burası iki farklı bölümden oluşuyor. Karşı tarafa geçeyim, orada anlatacağım. Şimdi uygulama şöyle. İnsanlar ölü bedenleri buraya getiriyorlar. Şu gördüğünüz zemine bırakıyorlar. Ki akbabalar gelip o ölü bedenleri yesin diye. Zaten güneş de var. Burada cesetler çok çabuk bozuluyor. Sadece akbabalar değil, solucanlar vesaire canlılar da o cesedin burada elementlerine ayrılmasına, yok edilmesine yardımcı oluyorlar. Birkaç gün sonra bu ölü bedenin sahipleri geliyorlar ve burada kalan kemikleri veya tam olarak onu bilmiyorum aslında. Belki de dini bir görevli var bu konuyla ilgili. Sonra gelip burada kalan kemikleri alıyorlar ve hemen önümüzdeki kuyuya atıyorlar. Bu şekilde insan bedeni dünyayı kirletmemiş oluyor. Zaten insan bedeninin toprağı kirlettiğine inandıkları için, dünyayı kirlettiğine inandıkları için bu ritüeli yapıyorlar. Bu cenaze törenini yapıyorlar. Gökyüzü kulelerinde bu ritüel bu yüzden uygulanıyor. Şu an ben de kendime şaşırıyorum.
İran'ın Yezd şehrindeyim. Bir gökyüzü kulesindeyim, Sessizlik Kulesi'nde. Ve ben buraya bisikletimle geldim. <laughs> Evet. Çok farklı bir duygu. Devam ediyorum. İran yolculuğumuz devam ediyor. Bisikletle İran. Artık Şiraz'a doğru yola çıkma vakti. Yolda görüşürüz. Bisikletimi almaya gidiyorum. Sonra da artık yola çıkarım. Bugün akşama kadar tırmanış yapacağım. Kendimi çok yormayı düşünmüyorum. Uygun bir yerde durup önce bir kahvaltı yaparım. Ya da öğle yemeği, bilmiyorum. Saat 9'a geldi sanırım. Bisikletim şuradaydı. Evet, burada duruyor. Dışarı çıkaralım. Sonra devam edelim. Yola çıktım. Şurada bir tabela var. Bakalım. Şiraz'a gidene kadar biraz dağları aşmam gerekecek. <laughs> Çok tırmanış var. Şurada bir duralım. Şu an bulunduğum noktadan Şiraz'a 417 kilometre mesafem var. Abarko 142, Taft 15. Şimdi ben bugün ilk önce Taft'a ulaşacağım. Taft'ta biraz dinleneceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Şu vücudumdaki ağrıların biraz daha geçmesini ümit edeceğim. Sol dirseğim çünkü biraz şişti. Boynum da ağrıyor. Kafamı çok fazla çeviremiyorum. Sanırım boynum darbe almadı ama ben düşmanına kasıldığım için herhalde orada bir kasılma oldu.
Naysan abi. <laughs> İran denince aklıma ilk önce bu arabalar gelecek. Mavi pick-up'lar. Neysan abi. <laughs> Neyse ben devam ediyorum. Taft'a gidiyoruz. Şu karşıda gördüğünüz dağları aşmamız gerekiyor. Bunlar çok uzun sıra dağlarmış. Devam ediyoruz. Taft göründü. Hava ısınmaya başladı. Şuradaki kasaba Taft. Şimdi oraya gireceğim. Kendime bir gölgelik, bir ağaç gölgesi bulup belki park, bir bank bilmiyorum. Oturup bir şeyler yiyeceğim. Bir de böyle manav gibi bir yer varsa domates, elma falan alırım, meyve sebze biraz. Çünkü Ardakan'da aldıklarım Yezd'de kaldım, hostelde kaldı. <laughs> Aldığım şeyleri yiyemedim. Evet, her yer dağ. Aşmamız gerekiyor. Taft adında bir kasabadayım. Yine kendime güzel bir park buldum kahvaltı yapmak için. Burada tatlı bir çift oturuyordu. 70'li yaşlarında bana çay ikram ettiler. Şimdi çay içiyorum. Bir 10 dakika daha oturup sonra devam ederim. Çok fazla yol gitmeyeceğim bugün. Çünkü boynumda ağrı var. Sırtımın geneline yayılmaya başladı. Sol dirseğimin etrafı şişti. Dirseğimi bükemiyorum. Bir sonraki kasaba ya da köy 12-13 kilometre ileride. İlk hedefim oraya ulaşmak. Bir 200 metre falan tırmanış var. 230 metre falan. Ondan sonra tekrar kontrol edeceğim yolu. İleride konaklayabileceğim köy kasaba varsa, saat de erkense devam ederim. Saat şu an 11.30. 11.30'u geçmiş.
Bir an ne olduğunu anlayamadım bu sesin. Toparlanıp devam edeyim ben. Şimdi yol üstünde Taf'ta bir tane eczane gördüm. Şurası. Eczaneye girdim. Düştüm ve kolum şişti. Bunun için bir krem veya merhem var mı diye Translate'e yazdım. Onlar da şöyle bir krem verdiler bana, merhem. Üzerinde eklem resmi var. Sanırım bu eklemlerdeki ağrıları kesmek için bir merhem. $1 verdim buna. Koluma sürdüm. Umarım faydasını görürüm. Şimdi bunu nereye koyacağım? Ben yavaş yavaş yola çıkıyorum. Saat 12'yi geçti sanırım. Bir 10-20 kilometre daha gider dururum diye düşünüyorum. Güneş iyice yakmaya başladı. Şu olmadan ilerleyemiyorum. O diğer şapka da var bana verdikleri çöl şapkası da. Üşeniyorum şimdi onu çıkarmaya. İsfahan'dan beri her yerde nar var, nar ağacı var. Duvarların arkası komple nar bahçesi. Karşı taraf da öyle. Gördüğünüz bütün ağaçlıklar nar bahçesi. Şimdi şu ağaç yolun dışına taşmış. Bahçenin dışına taşmış, özür diliyorum. Yere de birkaç tane nar düşmüş. Baktım bir tane nar böyle yarılmış. Aşağı doğru da sarkmış. Al beni diyor. Ben bir tane nar aldım. Şurada da bir fırın var.
O adama da gittim, sordum. Bir tane nar aldım. Sorun var mı, alabilir miyim diye. Alabilirsin dedi. Şimdi yola devam ediyorum. Faraşah diye bir yerdeyim. Saat 1. Bir 10-12 kilometre daha gideceğim bir sonraki kasabaya. Orada tekrar bir durum kontrolü yapacağım. Devam ediyoruz. Şiraz'a gidiyoruz. Ben hala Faraşah'tayım. Bakın. Şurada bir tane nakl var. Büyük. Yezd'den çıktığımdan beri geçtiğim bütün kasabalarda böyle büyük nakiller vardı. İnternette de zaten yazıyordu. Bu bölgede neredeyse her köyde çok fazla nakil varmış. Muharrem ayının 10'unda Hazreti Hüseyin'in yad etmek için temsili olarak bu nakiller bir meydanda gezdiriliyor. Nakil gerdani deniyor. Bundan bahsetmiştim zaten. Devam ediyorum. Kendime kalacak bir yer buldum. Şöyle bir köşeye çadır kurdum. Burası tam otoyolun kenarında. Burası otoyol. Burası bir mescit. Tabelada cami yazıyordu. Ama bir mescit. Mescidin kapısı açık. İçerisi boş. Aslında içeride de kalabilirim ama birinin gelip kapıyı kilitleyip gitme ihtimalinden çekiniyorum. O yüzden dışarı şu köşeye çadırı kurdum. Hemen arkasına da bisikleti koyup kilitledim. Burada da kendime şimdi bir kahve yapıyorum. Kahve suyu koydum. Of. Bugün en zor günlerimden biri oldu. Çünkü Başladığımdan beri tırmanış yapıyorum. Bugün akşama kadar tırmanış yaptım. Yavaş yavaş ilerledim. Kendimi çok yormadım. Çünkü sabah merdivenlerden düşmüştüm. Sol dirseğim hala ağrıyor. Boynumdaki ağrı sırtıma ve boynumun her yerine yayıldı. Biraz böyle güçten, performanstan düşmüş gibi hissediyorum kendimi. Şimdi kahve içerken yarınki rotaya bir bakacağım. Ne kadar tırmanış yapmam gerektiğine dair bir öngörüde bulunabilirsem, biraz bilgi edinebilirsem iyi olur. Ona göre ilerlerim. Umarım bu akşam rahat bir şekilde yatabilirim. Çünkü gerçekten dinlenmeye çok ihtiyacım var bugün. Şu karşıdaki dağları aşacağız. Dağlar burada gerçekten çok güzel görünüyor. Yarın görüşürüz.